Hayırlı olsun. Tebrik ederim.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Belediye Başkanı.
Merhaba.
Müsaadenizle söz müsaade.
Tabii estağfurullah.
Operasyon yapılacağına ilişkin duyumlar aldık. Aynı şekilde karakol yapılacağına ilişkin hazırlıklar olduğunu tespit ettik.
Evet. Evet.
Biz başlatılan bu barış müzakeresi neticesinde 2 yıldır kan dökülmeyen bu toprakları bu şekilde kalmasını, barışın yurdu olarak devam etmesini istiyoruz.
Mutlaka. Evet.
Burada temennimiz her iki taraftan da kimsenin ölmemesi, hayatını kaybetmemesidir.
Mutlaka.
Yani bizim burada bulunma sebebimiz aynı zamanda askerin teminatıdır.
Kesinlikle.
Yani bu halkın burada bulunması askerin hayatını kaybetmemesinin de teminatıdır aynı zamanda.
Tabii. Doğru.
Burada herkes barışa dört elle sarılıyor.
Doğru. Doğru.
Şimdi biz 10 gündür buradayız fakat muhatap alma noktasında sıkıntılar var. Herhangi bir adım atma konusunda sıkıntılar var.
Şimdi bakın.
Dolayısıyla biz eylemimizi daha fazla aşağıda devam ettirmek gibi bir durum içerisine girmeyeceğiz. Bizim amacımız bugün yukarıya çıkmak, en doruk noktası basın açıklamamızı yapıp çıkmak buradan.
Tabii mutlaka. Şimdi bakın ben evet mutlaka.
Bu eylemin barışçıl bir şekilde sonlanması için sizden ricamız yukarının bir şekilde boşaltılması, bizim eylemimizi yapıp çıkmamızdır burada.
Biz bakın şöyle başkanım, ben sizi dinledim. Yani yukarıyla ilişkin olarak daha önce arkadaşlardan çıkan oldu herhalde. Siz geldiniz. Belli bir yerde zaten kar gelmiş. Yani yukarıda herhangi bir şekilde bir binanın yapılması ya da inşaat işin yapılması zaten mümkün değil. Bir de devletin inşaatı devlet kanunlarında bellidir. Yani bayındırlığı var, imarı var, iskanı var, şusu var, busu var. Yani bir ihale süreci var, yol yapılması lazım. Böyle bir şey zaten burada iskana ilişkin herhangi bir iz ve emare devlet kaleminde yok. Yani bildiğimiz kadarıyla yok. Bunu biliyorum, eminim. Ondan sonra basın açıklaması konusunda basın açıklamasını kabul ediyorum.
Diyorsunuz neden?
Hayır, burada ben onu da anlattım. Burada maden ocakları var. Burada diğer toplumun değişik kesiminde köylülerimiz ot toplamaya gidiyorlar. Bazı yerlerde hayvan hırsızlıkları buralara kadar geliyorlar. Biz bunların kolluk olarak tedbirini almak zorundayız.
Şimdi o ihbar üzerine size gelir, siz gelirsiniz, güvenliğinizi sağlarsınız, tekrar gidersiniz.
Heh. Heh. Ondan sonra
Ama şimdi burada bulunmak
Bir toplum kuruluşları var.
evet.
Onlara giden bu yönde talepler var. Her gün burada şikayetler alınıyor. Biz gidip bu noktada basın açıklaması yapmak zorundayız. Kitlemize, halkımıza açıklama yap.
Tamam bakın siz, ben size daha geride uygun bir alay komutanın numarasını bir şey yapalım da cebini ara. Yukarıda söylenenin çoğunu zaten biz kendimiz bypass ediyoruz.
Anlatamıyorum. Gerçekten. Yani